Öncelikle hepinize merhaba patatesçiler. Bugün sizlerle birlikte yine Brawl Stars oynayacağız.
Biraz daha sesli.
Bugün yanımda arkadaşım Agoist kanalının sahibi FastGreat YT var. Ama öncelikle küçük bir açıklama olacak. Bildiğiniz gibi başımızda korona belası denen bir bela var. Bunun için dışarıdan eve geldiğimizde yemekten önce ve sonra ellerimizi bol sabun ve suyla en az 20 saniye boyunca lütfen yıkayalım.
X12 ile beraber oynayacağız. Yani Patates Gücü kanalıyla, kanalın sahibiyle.
Merhaba.
Hemen şöyle alalım.
Abi ben seni davet ediyorum.
Şunları şöyle alalım arkadaşlar. Evet. Arkadaşım da beni davet etti arkadaşlar.
Kabul ettin mi? Ha, etmişsin.
Hemen şöyle kutu açalım.
Abi ben de şey alıyorum abi ben. Bul almayı düşünüyorum.
Arkadaşlar Leon'a verdi. Biraz Leon güç puanı alalım. Evet arkadaşlar, bende Gale, Leon ve Crow var.
Belki
Şimdi X12'ye biraz konuşsun. Yanımda şu an.
abi bende şu an Max var özel olarak. Nani var. İstersen profilden gösterebilirsin. Ben seninkini göstereyim hemen.
Şimdi arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi Ahmet'te Crow var. Yani işte Fast Gate'de.
Evet, X12'de de gördüğünüz gibi bu karakterler var. Özel olarak Nani'si var.
Üf, Leon lan çok güzel.
X12'ye hesaplaşma açar mısın?
Açıyorum abi. Çift hesaplaşma mı? Abi ben bir Max alayım mı lan?
Evet, çift hesaplaşma.
Max deneyeceğim.
Ben Gale alacağım.
Ben Max deneyeceğim.
Görevim var Gale'la.
Benim Max'e görevim yok ama bir şey olmaz. Başlattım ben. Hazırım.
Tamam, ben de hazırım. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. İlk maçımız. Dediğim gibi arkadaşlar yine 15 dakika tutacağım. Ara sıra kontrol edeceğim 15 dakika olmuş mu diye.
Abi biraz kasıyor bende.
Evet, biraz internet sorunu var.
Oo kanka internet işareti verdi. Çok fena bir internet sıkıntımız var. Oo kanka.
Aa, arkadaşlar çok pis kasıyor internet.
Şu an başka bir yerdeyiz.
Şöyle aşağıda pem falan var.
Oğlum. Ah abi ben çok kötü kasıyor.
Oo arkadaşlar. Çok kötü kasıyor arkadaşlar.
Abi Pem'i gördüm ben. Dalıyorum ona. Abi Barley'si var yanında. Abi Pem bana giriyor. Abi Barley de bana girecek. Şu an kesin ben ölmüşümdür.
Arkadaşlar çok kötü kasıyor ya.
Oğlum.
Sizi bu maçtan sonra biraz bekletebiliriz. İnternetin olduğu bir yere gideriz. Daha iyi olur.
Ben kaydı durdurmayı düşünüyorum abi. Bu maçtan sonra be.
Arkadaşlar Pem ölüyor.
Pem'i...
İnternet sıkıntısıyla Pem'i öldürecektim ya.
Oğlum ben de geberiyorum.
Aa, of ya.
Büyük ihtimalle geberdim. Geberdim.
-1 aldık.
Ben -4 yedim.
Neyse olsun.
Arkadaşlar ben bir kaydı durduruyorum. Bir başka odaya gideceğim.
Ben arkadaşlar hemen başka bir odaya geç. Şimdi tekrar gelecek bir bağlantı sorunu olduğunda.
Ne haber? Geldin mi? Hazırı verdim abi.
Tamam arkadaşlar. X12 ile oyunumuza devam ediyoruz.
İnşallah burada iyi çekiyordur. Bakıyorum.
Arka plandan ses gelebilir dediğim gibi çünkü şimdi misafirlikteyiz.
Başka bir yerdeyiz. İnternet o yüzden kasıyor zaten. Yoksa biz internetin olduğu bir yerde oynardık.
Şimdi arkadaşlar internet birazcık daha iyi olduğumuz odaya göre.
Oğlum. Gale ve Sandy.
Oo arkadaşlar. Of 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 of.
Abi sana güç küpü verdim. Sandy beni öldürecek. Gale geldi. Abi ben geberdim. Görüşürüz.
Abi sana 2 tane verdim. Nasıl öldün ya?
Of arkadaşlar ya.
Oğlum ben başka karakter oynuyorum.
Çok vuruyor ya. Çok vuruyor. Ayı mısın nesin?
Abi ben bir karakter değişimi yapacağım.
Hemen şöyle bir şey yaptım.
Kanka videonu sana 15 dakika tutacağım. Ben 20 dakika falan tutarım diye düşünüyorum videoyu.
Tamam, belki ben de ikinci videoya başlarım. Arkadaşlar şimdi bu Leon'la şey yapacağız. Troll yapacağız. Bunun seviyesini yıldız gücünü açacağız. 5 rütbede kalacak. Sonra bir oyuna gireceğiz.
Kanka
Herkes trolleyeceğiz. Evet Exo2.
abi ben şey almak istiyorum ya. Bul.
Bu.
Ya da ben şey alacağım ya.
Arkadaşlar biz de Crow alalım.
Şeyli. Yıldız gücü açılmadı ama da.
Arkadaşlar ben hazırım.
Ben de hazırı verdim abi.
Ex12'yi bekliyoruz. Tamam. Ex12'ye de hazır verdi.
Oğlum mobizen işaretini nereye attım ben?
Başlıyoruz.
<laughs> Lan. Lan gelmeyin.
Hemen şöyle gelelim. Alalım şu kutuyu.
Abi ben 5 saniyede alıyorum.
Şu yan tarafı da alalım Ex12'ye.
Abi ben 5 dakikada alıyorum ya. Abi bir tane.
Ex12'ye burada. Oh.
Oo!
Oh. Oh.
Kanka bir tane Nita'ya daldırdım.
Dikkat et, Brock var. Ex12'ye.
Oğlum onu almasın. Aldı be. Sıktım.
Ex12'ye çok az canı kaldı.
Abi.
Ex12 ölüyor.
Ölmedim lan, ne anlatıyorsun? Oo abi burada.
Öldürdüm. Ex12'ye öldürdüm.
Abi burada bul var falan, bir şeyler var abi, sıkıntı çıkartacak bize.
Bul mu var?
Aynen. Oo! Oo! Ne oluyor?
Of of of. Ex12 coşuyorsun.
Aa! Ne diyorsun lan? Al onları çabuk, al kaç.
Oo.
Kanka 10 tane.
Ay adamlar.
Aa!
Ay.
Poco. Oğlum o ne lan? Ha doğru, şey Poco diyor.
Poco'nun kostümü.
Oğlum ismini unuttum lan. Yemin ediyorum ismini unuttum.
Hemen Ex12'ye geldi.
Abi bir tane bile yok. Bir tane aksesuarım kaldı.
Arkadaşlar of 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 of.
Aksesuar kullandım. Bir tane Mr. P'ye isabet etti. <gasps>
Of arkadaşlar Ex12 <laughs> çok fena kesildi biraz önce.
Abi ben ne yapabilirim? Hem internet gitti hem de şey oldu.
Of of arkadaşlar ben kaçıyorum.
Oğlum tarete yakalanma. Taret seni mahveder. Abi öldür onu.
582 vuruyor arkadaşlar. O ne öyle?
Oha lan adam kaç tane toplamış? 6 tane falan görmüştüm ben onda.
Hemen şöyle.
6 tane var aynen.
O arkadaşlar.
Oo manyaklar var.
Oo. Burada biraz bekleyelim.
Kanka şu tavşanı alasım var ama benim siyah tavşan.
Oyun çok kızıştı. Bence de Jessie de var arkadaşlar.
Oğlum şu tavşanı alasım geldi ya. Aa ayı bize gelmesin. Vallahi bize geliyor abi. Ayıya dalıyorum ben.
Ha arkadaşlar zehirle aldım. Adamı zehirle aldım. <laughs>
Abi <laughs> ya. Beleşçi.
Oo arkadaş. Exo2 kaç kaç kaç, manyak gibi vuruyor. O ne öyle?
Oğlum adam gazda falan ölecek.
Öldü.
Allahu Ekber. Oğlum biz geberdik. Atla. Oğlum belki atlasaydın alırdın ya.
Of arkadaşlar ya.
Abi kanka ben birkaç dakika olmuş diye bakacağım.
Ama çok çekişmeliydi.
6 dakika olmuş şu anda benim.
Evet arkadaşlar benim de 7 dakika olmuş benim.
Şimdi başka bir karakterle oynayalım.
Oğlum ya.
Jesse alalım arkadaşlar.
Şu mobizen işareti de çok sıkıntı çıkartıyor. Ben de başka bir şey alacağım. Ben de Nani alayım mı?
Nani al. Exxon K.
Yalnız görevim varmış. Görevim ne? Bir bakacağım. 508 maç Nani ile oyna.
İyi güzel.
500 tane veriyor.
Hadi.
Geçen 2 tane mega kutu açtım, bir şey çıkmadı biliyor musun?
Oynayalım. Şöyle arkadaşlar alalım kutuyu.
Yazık bana. Oğlum 2700 tane.
Exxon K yanında ikili kutu var, çabuk almalıyız.
Abi benim de internet gitti. Leon geliyor.
Exxon K. Leon, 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 Leon.
Aldım evde. 3003 vuruyorum şu anda. Yakından, en dipten.
Arkadaşlar 1400 vuruyorum.
<laughs> Kanka 3500 tane vuruyorum şu anda.
Dikkat et.
Şu Leon'lara.
Exxon K dikkat.
Ah. Abi şu an şu Rosa dibime girmesini istiyorum abi ben. Onu dibime girmeye zorlasana. İşte budur.
Exxon K dikkat et.
O bize gelemez abi. Geldi geldi. Abi üstüme uçtu.
Of of of.
Kanka ben coşturuyorum ya. Abi 7 dakika oldu. Herhalde 2 el daha falan atar sonra senin video birincisi biter diye düşünüyorum ben.
Evet arkadaşlar şöyle tareti attım tareti.
Abi şunu alasım. Oo, klon attı. Klonlar saldırmıyor abi, biliyorsun değil mi? Ateş edemiyor diye biliyorum ben.
Evet arkadaşlar biliyorum Exxon K klonlara saldırmıyor.
Videoda görmüşsündür zaten benim ilk videomda. Abi. Lan niye Pepe'yi harekete geçirdim ben? Pepe harekete geçirdim. Keşke. Abi seni orada yalnız bıraktım ya. Şunu.
O arkadaşlar çok vurdum. Leon öldü. Hadi Exxon K yaparsın. Hadi.
Abi dondurdu beni.
Hadi.
Al lan şunu.
Oo helal Exxon K aldım onu.
Abi çok basit oldu aslında. Tek yedi lan.
Bende de çok basit oldu.
Abi 8 dakika olmuş bende.
Evet arkadaşlar önümde benim güç puanı var. 200 tane. Bunun hepsini Leon'a basacağız ve trollün havasını yapacağız resmen.
20. dakika. Abi şey ya. Ben 40 dakika çekeceğim bugün. Ama şey olarak iki video olarak. İkisi de 20 dakika.
Evet arkadaşlar 9 dakika olmuş.
Sen 30 dakika çekeceksin. Savaşın kalanını benden izlerler.
Exxon benimle oynuyor. O da çekiyor ama o 40 dakika çekecek.
Abi internet gitti.
40 dakika. 2 video ile 40 dakika çekecek galiba.
Aynen öyle düşünüyorum.
O arkadaşlar.
Oo! Abi ben geberdim. Benim güç küpü al çık oradan.
Of arkadaşlar. O Daryl nedir öyle? Yıldız güçlü. Manyak Daryl.
Aynen. Bir de kostümü de var.
Of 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 of.
Oğlum Gerald. Ay Gerald dedim.
Al.
Abi o Dynamike işi almamız lazım bizim.
Arkadaşlar. Oo Dynamike bayağı oldu. 8 oldu.
Abi bana şu pislik giriyor.
Alırsın.
Alamadım. Ah be, diğeri aldı. Kanka sana fıçı bombası atabilir o. Ay, o fıçı bombasını yedi zaten. Abi hayır. Sakın yapma bunu. Abi. 3 tane.
Haha.
3 tane. Allah. Doğdum abi de hesaplaşmaya çok kötü bir şekilde kaldık abi biz. Şöyle abi ben.
Olsun yine alma şansınız var biraz.
Aynen manuelim doldu çünkü benim. Manueli sıktım.
Hayır. Exxon K.
Abi hayır. Görüşürüz. Abi ben... Sen yersen ben de ölürüm. Sen yemezsen de ben ölürüm. Oğlum. Kanka ben şunu dibime sokacağım.
Evet arkadaşlar, gelsin o.
Bir işe yaramadım. Kanka oradan çıkmaya çalış. Abi sıkışık ya.
Mümkün de yani çapraz gitsem belki olurdu ama.
Çok. Abi çapraz bile kurtulamazdım. Çok dar bir şeydi.
Yani yine her halükarda değecekti.
Abi 10 dakika olmuş video. Şuradan görüyorum ben.
Arkadaşlar evet 80 oldu. 20 kupa sonra Leon'la troll zamanı. 10 dakika olmuş arkadaşlar. 5 dakika sonra videoyu kapatacağım.
Abi. Benim de ekran dondu lan. Ha geldi.
Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Bu korona belasından kurtulmak için 20 saniye lütfen dışarıdan geldikten sonra elinizi köpüklü suyla yıkayalım. Maskemizi çıkarmayalım dışarıdayken.
Aynen öyle. Biz
Eksi 12'ye de tekrarlıyor bunu.
kurallara lütfen uyalım.
Arkadaşlar birçok videomu artık eksi 12'ye ile çekeceğim. Arkadaşım.
Abi Spike'ın almasına izin vermedim, ben geberdim. Sana 7 tane, o da 7 oldu. Kaç oradan bence. Seni alır şu anda. O ne lan?
O şey Jesse'nin bir kostümü.
Su. Ha sulu Jesse.
Sulu Jesse demeyelim de.
Tatilci Jesse vardı ya işte o. Galiba ismi oydu. Tatilci Jesse miydi, öyle bir şeydi.
Arkadaşlar Spike nerede ya?
Abi şurada bir şey var. Şurada bir crow var. Bedavalık crow ama. Abi! Ben burada 1000 1000 dolduruyorum. 300 yiyorum, 1000 dolduruyorum. Ay 100 yiyormuşum lan. Ne 300'ü? Abi şimdi dolduramayacağım işte. Ah be, vuramadım. Lan oğlum.
Oh, arkadaşlar o ne?
Abi ben ölmüşüm. Sen öldürsün.
Oh!
Abi!
Hayır ya!
Taret ya. Vallahi taret. Abi hesaplaşma
Taret 50 metre vuruyor. O neydi ya?
değil de başka bir şey oynayalım. Savaş topu falan.
Yok eksi 12'ye ya. Birazcık daha bunu oynayalım.
Ha ben Nani'yi değiştiriyorum o zaman. Manyağı alacağım.
Evet arkadaşlar 12 dakika olmuş. 3 dakika sonra kapatıyorum.
Ben de 11 dakika oluyor.
Sonra ikinci videoya başlayabilirim.
Ben hiç ikinci videoya girmeyeceğim.
Biliyorsunuz arkadaşlar gece gece atıyordum. Atıyorum bir geceden bir geceye atıyorum.
Ben istediğim zaman atıyorum. Ben de çok uzun sürmüyor. Ha, sen Colt mu aldın?
Evet Colt aldım. Eksi 12'ye.
Abi onu alalım biz. Ben onu aldım. Abi çok yedim. Abi efsane yedim.
Kaç eksi 12'ye kaç?
Abi bir tane daha yedim.
Aksesuarı bas.
Oğlum aksesuarım mı var benim? Ne basacağım?
Yok mu?
Yok lan, çıkarmıyorum bilerek ben. Şu şeyin yıldız gücü bir çıksın, sonra hepsini 7. seviye yapacağım. Oo bu mu geliyor sana? Şşş, çık lan. Çık lan aradan. Kanka ben şu... Aa!
Eksi 12'ye kaç kaç kaç.
Uyku tozcusu geldi. Sen de geldi işte. Abi Piper'lara falan girmeyi düşünüyorum ben. Daldım. Aldım şeyi. Piper bombasıyla kaçtı.
Eksi 12'ye kaç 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 kaç.
Oo, yine mi o ya? Abi şu B'yi bir şekilde pusarak almam lazım benim, biliyorsun.
Nasıl hedefliyor? Hile mi o?
Bilmiyorum da ben şuraya pusacağım abi. B'yi bana çekmeye çalış.
Ben de şu kaktüsten beni vurmasın diye böyle bekleyeceğim.
Kanka bu B nerede? Gitmiş abi. Gördüm. O bir çok uzağımızda. Şu bula dalacağım ben. Daldım. Aldım.
Arkadaşlar ben solda... Oo!
Kimle sıkıştın?
Yok yok şey. Piper.
Ha, Piper mı?
Paper. Çok vuruyor.
Kanka ooo, o ne? Oo, kaç kaç kaç. Abi özel gücü bastım. Lan hayır, B'ye doğru gittim. Abi yavaşlamadım şansıma.
Oo arkadaşlar çok vuruyor. Hayır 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 hayır. Atma onu.
Abi. Oğlum. Abi. Sıkıştım sıkıştım.
Kaç Exon K, kaç kaç.
Kaçamıyorum. Bin bin. Abi sıkıntı yok, canım doluyor.
İyi güzel.
Abi o geldi yine. Pislik. Pislik geldi yine. Abi sen onu uzaktan uzaktan sıksana.
Sıkmıyor ki. <gasps> Exon K kaç.
Nanisin?
Ay. Alamazsın.
Biliyorum. Ben burada arada kaldım abi. Ondan uğraşıyorum şu anda çıkmaya. Çık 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 çık. Şimdi tam zamanı. Tam zamanı dedim ya. Bak hep videolarda. Şu artık yeter, can sıktı. Oo abi. O ne lan?
O Exon K.
Kanka dibine girme. Oo, dibine girdim. Oo! Kanka bir daha dibine giriyorum. Dibine girdim. Nasıl? Abi hayır. Al onu. Dibine girmen lazım. Hayır. Abi ya. Çok adamlar gazda kalmış ya.
Ya o ne ya? Neyse olsun, yine aldık.
Abi sen bence videoyu bitir artık yavaştan. İkinci videoya geç.
Evet arkadaşlar görüşmek üzere. Sağ olun bu videoyu izlediyseniz. Bitirdim. Şimdi yeniden devam edeceğiz. Evet ben hazırım Exon 2'ye.
Evet.